Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber matrisin tersi hakkında bir özelliği inceliyor olacağız. Biz bir önceki videolarımızda matrisin tersimizin tanımını yaptık ve şu şekilde dedik. Eğer ki A matrisimiz M'ye M'lik bir kare matris ise, kare matriste neydi? Satır sayısı sütun sayısına eşitse bu matris sıra fark etmeksizin eğer ki kendi tersiyle çarpılırsa aynı boyutta bir birim matris veriyordu bizim için, değil mi? Şu şekilde bir birim matris olarak yazmış oldum. Ve daha sonrasında biz ne dedik? Eğer ki A matrisi B matrisi ile çarpıldığında aynı boyutta birim matris elde ediliyorsa bu B matrisimizin A matrisimizin tersinin olduğunu söyledik doğrudan. Ve aynı zamanda burada hani diyebilirsiniz ki biz koşul olarak şunları söylemiştik. A çarpı B eşittir B çarpı A'ya, bunun da aynı zamanda birim matrisi eşit olması gerektiğini söylemiştik. Şöyle boyut olarak da evet, yine kötü yazdım. Şu M'yi biraz daha güzel yapayım. M'ye M'lik bir birim matris olmasını gerektiğini söylemiştik. Ancak biz burada tanımlarımıza baktığımızda şunu görüyoruz. Bakın burada yaptığım şuradan çıktı değil mi? Gördüğünüz üzere buradaki B, şuradaki B A'nın tersi olmuş oldu otomatikman. Ve burada da bu sefer de B çarpı A'ya baktığınızda bakın burada da bu var bu şekilde. Yani elimizde eğer ki bir kare matris var ise biz otomatikmen buradaki A çarpı B eğer ki birim matrisi eşitse biz aynı zamanda da B çarpı A'nın da birim matrisi eşit olduğunu söylemiş oluyoruz. Hani gönül rahatlığı ile tekrardan böyle spesifik olarak kontrol etmemize gerek yok. Ya zaten şuraya bir bakın. Biz B'nin burada A'nın tersi olduğunu söyledik. A'nın tersi çarpı A var burada yani, değil mi? Bu da ne gelir o halde otomatikmen? Birim matrisi şeklinde gelmiş olur. Çünkü tersiyle çarpılıyor. Peki buradan devam edecek olursak biz şöyle bir soru soralım kendimize. Evet, B matrisi A matrisinin tersi. Peki B matrisinin tersi nedir? Onu bulabilir miyiz? Peki biz tekrardan bu ters tanımıyla devam edelim. Diyorum ki C matrisi B matrisinin tersi olsun ve şöyle eğer ki B matrisi ile C matrisini çarparsam elime ne gelir? Birim matris gelir şeklinde bulmuş oluyorum. Biz burada bakın bunun aynısını şurada da yaptık aslında, değil mi? Yani C matrisi aslında A matrisine eşitmiş şeklinde söyleyebilirim. Şuradan bakarak.
Tamam. C matrisi de aynı zamanda, evet ekranım sapıttı. C matrisim aynı zamanda da B matrisine eşitti. O halde bakın bunları alıyorum. Şu ikisini alıyorum. Bu ikisi bana neyi vermiş oldu? A matrisi eşittir B matrisinin tersi olmuş oldu. Ha bakın. B matrisi A matrisinin tersiydi aynı zamanda. Bakın B matrisini A matrisinin tersi olarak bulduk ve aynı zamanda da A matrisini B matrisinin tersi şeklinde bulmuş olduk. Tamam, buradan da bir şey türetebiliriz aslında baktığınızda, incelediğimizde. A matrisi eşittir ne geldi? Bakın B matrisi A matrisinin tersi ya. A matrisinin tersi yazdım B yerine. Bakın bunun da tersi şeklinde gelmiş oldu. Yani bu A matrisinin tersinin tersi kendisine eşit olmuş oldu. Burada gördüğünüz üzere bunu da bu şekilde ispatlamış olduk. Yani A matrisi bir kare matristi. Tersinin alınabildiğini gösterdik. Çünkü tersi şu şekilde alınabileceğini gösterdik. Bir B matrisi vardı ki, öyle bir B matrisi vardı ki A ile çarpıldığında birim matrisi elde edilmiş oldu. Ve ben o B matrisinin A matrisinin tersi olduğunu söylemiş oldum. Sonra buradan geldim. Aynı şekilde B çarpı A'nın da birim matrisi eşit olduğunu gösterdim. Daha sonrasında da B matrisinin tersini bu eşitlikle buldum. Ve buradaki benzerlikten dolayı C matrisinin B matrisinin tersine eşit olduğunu söyledim. Ve özür dilerim, C matrisinin A matrisine eşit olduğunu söylemiş oldum. Ve bakın buradan da çektiğimde bu eşitliği, yani buradaki B'nin yerine, bakın bu B'nin yerine geldim A'nın tersini koydum ve buradan da A'nın tersi ve şurada da bir ekstra ters vardı. Tekrardan iki defa ters almış oldum ve bu da benim en baştaki matrisime, A matrisime eşit gelmiş oldu. Evet, bu videoda bunu göstermek istedim. O halde bu videoluk da bu kadar olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.